Merhaba, ben Duygu Mercan.
Ben Nehir Arslan.
Ve ben de Kerem Çelebi.
Bugün yirmi beş Kasım, Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Arkadaşlarımla bugün sizlere fikir paylaşımında bulunacağız.
Bugünün Dünya Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü olmasının sebebi bin dokuz yüz altmışlarda Dominik Cumhuriyeti'ndeki bir diktatöre karşı muhalif cümleler kuran üç tane kız kardeşin vahşice katledilmesi.
Tabii bugün sadece Dominiklilere özgü değil, bütün dünyaya özgü evrensel bir gün.
Zaten kadına karşı şiddet de aslında evrensel bir problem.
Hı hı.
Evet ve herkesin de gerçekten mücadele çağırması ve mücadele etmesi gereken bir konu.
Aynen ve tarihsel süreçte de çok büyük rol göstermiş bir problem maalesef.
Evet.
Yani dünya nüfusunun yarısının kadın olduğunu düşünürsek böyle bir problem bütün dünyayı etkilemek zorunda zaten.
Evet, özellikle günümüzde olan savaşlar olsun, ayaklanmalar olsun yine en çok etkilenen taraflardan biri kadınlar oluyor.
Aslında kadına yönelik şiddetin çok artmasının sebebi de eşitsizlik. Yani bu şiddetlerin, işte ayrımcılıkların, baskıların hep sebebi, e, eşitsizlikten kaynaklanıyor.
Fiziksel eşitsizliği daha çok e, hukuksala dayamak bence çok büyük bir yanlış zaten.
Cinsel eşitsizlik diye bir şey durum mümkün değildir. Çünkü zaten herkes insan olduğu için hukuken yahut da başka bir alanda eşitsizlik mümkün değildir.
Hı hı.
Mantıklı değildir, hiçbir şekilde de olmaması gereken bir şeydir.
Hı hı. Herkesin eşit yargılanması, eşit hayat koşullarında yaşaması gereken bir düzeyde.
Sonuçta, sonuçta hepimiz insanız, yani salt insan olduğumuz gerçeğiyle yaşamalıyız. Yani hepimiz de herkes de buna saygı duymalı.
Kadına ait renk, meslek ya da erkeğe ait renkler, meslekler, işler yoktur. Bu genel bütün meslekler herkesin yapabildiği, bütün renklerin herkesin sevebildiği bir dünya olması gerekendir aslında.
Onun dışında özel hayata da daha çok giriliyor. Kadın işte şunu yapmamalı, kadın bunu yapamaza da giriyor. Yani kişinin hani meslek hayatını da geçtim, daha kendi hayatını yaşamasına bile hani kendi başına izin verilmeyen bir toplumda yaşıyoruz maalesef. Sadece hani kendi ülkemiz değil, bütün evrensel açıdan bir problem.
Ya da mesela işte kadın bunu yapamaz, işte ya da kadını daha düşük bütçeli şeylere, mesleklere ya da sosyal işlere mesela layık görüyorlar. Erkekler ise işte daha böyle, e, önde, ön planda olacak şekilde ya da daha yüksek bütçeli işlere layık görülüyorlar.
Hı hı.
Bu da en büyük örneklerinden biri toplumsal eşitsizliğin gerçekten.
Onun en büyük sebeplerinden biri bu arada işte kadının ileride hamile kalabilmesinden ötürü işte e, maaşı ona göre belirliyorlar ama bunun yerine kadına destek olmak yerine ona iş vermemeyi tercih ediyorlar. Bu çok büyük bir problem yani bakıldığı zaman.
Zaten her ülkede yasalaşan hamilelik izni dahi şu anda suistimal edilecek durumda.
Hı hı. Evet.
Hamile kadınlara izin verilmiyor, verilen izinler eksik veriliyor.
İzin verilen günlerin primleri ödenmiyor. Bunlar da aslında kadınların çalışmaması için bazı engeller.
Hatta işe alınmıyor, işi olduğunda da atılıyor.
Söylediğiniz şey aslında mobbing, yani yıldırma politikası bir nevi. Yani kadınlara söylediğiniz gibi hamilelikle ilgili ya da işte izin verilmiyor, izinlere çıkmaları yasaklanıyor ya da geç saatlere kadar mesaiye kalıyor kadınlar.
Hı hı.
Yani bu da aslında onların çalışmamasını sağlamak amacıyla yapılan bir yıldırma, yıpratma politikası.
Hı hı.
Yani, yani sadece kadınlar özelinde değil, bütün cinsiyetlere, bütün insanlara mobbing aslında bir suç. Ve bu suçun e, teşkil eden insanlara ceza verilmemesi de ayrı bir skandal.
Onun dışında hazır işten bahsederken sağlık alanı olsun, diğer alanlar olsun çok fazla şiddet olayları gündeme gelmeye başladı. Özellikle kadına karşı. Ya da şiddeti geçtim, sadece fiziksel olmak zorunda da değil, e, psikolojik de olabilir. En basitinden bir hastaneye gidiyorsun ve yan tarafta birinin şey dediğini duyuyorsun mesela. Ben kadın doktor istemiyorum. Ya da eşini getiriyor. Ben erkek doktor istemiyorum. Benim karıma kadın doktor bakacak diyor mesela.
Ben şahsen e, bugünü daha çok tasvip ediyorum.
Bu en büyük ayrımcılık şeylerinden biri yani.
Çünkü eskiden kol kırılır yen içinde kalır anlayışı vardı. Bugün yine medyada, başka yerlerde bu tarz şiddet olayları, bu tarz mobbing olayları yine gündeme geliyor. Bu gündeme gelişlerin ardından da insanlar tepki gösterebiliyor. İnsanlar durumdan haberdar olabiliyor.
Ses çıkartabiliyorlar. Sessiz kalmak zorunda kalmıyorlar.
Yani mobbingin yanında mesela kadınlar fiziksel olarak da aynı zamanda bu şiddet kadına yönelik devam ediyor. Mesela kadınlar işte akşam belli vakitten sonra işte çıkmaya bile korkuyor. Onu biri takip eder, tehdit eder.
Hı hı.
Sözlü olsun ya da fiziksel olsun fark etmez. Her şekilde onun haklarını aslında bir nevi kısıtlamış oluyor erkekler ve bu gerçekten bence büyük bir sorun, evrensel bir sorun.
Her ne kadar dediğin gibi çok fazla tepki toplanmaya çalışsa da, önüne geçilmeye çalışılsa da maalesef bunların ardı artısı kesilmiyor. Bunun nedenleri arasında bence eğitim, özellikle aile başındayken yani küçük yaşta olan eğitim çok büyük önem kapsıyor.
Kesinlikle. Zaten eğitim hani ailede başlar derler ya, ilk eğitimimiz daha sonra okulda da devam eder.
Hı hı.
Ama aynı zamanda bence burada eee, yani akran eee, kişilerin de aslında birbirlerine uyguladıkları bir şey var. Mesela çocuk, erkek bir çocuk arkadaşlarına, erkek arkadaşlarına diyor ki benim en sevdiğim renk pembe. Arkadaşları onunla dalga geçmeye başlıyor. İşte nasıl olur ya, sen kız mısın, niye pembe rengi seviyorsun? Bu da mesela bir örnek yani.
Hı hı. Aynen, sevgi ve ilgi dışındayken ailenin hani kendi çocuklarını büyütürken mesela bir oğlan çocuğunun bebeklerle oynamasına nasıl karşı çıkıyorlarsa kız çocukları da her zaman daha böyle bebeklerle oynamaya, bebek büyütmeye, yemek yapmaya falan itilmeye başlıyor.
Araba süremez mesela, maç izleyemez mesela.
Mesela hı hı.
Yani bunlar temel bir problem olmasının yanında aslında insanların da kendini eğitmek için çaba göstermesi gerekiyor.
Ve özellikle eğiteceği nesilleri için.
Yani evet, Bazı zihniyetleri değiştirmek için yeni zihniyetlerin daha baskın, daha yüksek sesle kendini göstermesi gerekir. Eğitimli ve bu konuda bilinçli insanlar eskisi gibi değil. Artık tepki gösteriyorlar. Tepki gösterdikleri gibi tepkileri yanlarına, yanlarına toplayıp beraber topluca bir tepki göstermek için, büyük bir tepki için uğraşabiliyorlar.
Hı hı.
Bu aslında gelinen noktanın ne kadar önemli olduğunu da aslında bize gösteren bir turnusol.
Mesela e, bir haber görüyorsunuz. E, darp edilen kadın direkt fotoğrafı çıkıyor ama darp eden kişinin ne ismi belli ne fotoğrafı belli, aldığı cezalar belli değil. Bunun gibi cezaların belli olması, halkın bunun farkında olması hem o kişiye karşı tepki açar hem de verilen cezalara karşı da hani bir korku uyandırır bu tip zihniyetler için.
Aslında ülkemizdeki linç kültürü de şiddete dayandığı için şiddete şiddetle cevap vermiş oluyoruz. Ve aslında bu şiddetin şiddeti beslemesiyle ortaya çok fazla cezai suç çıkıyor.
Ama benim aslında söylemek istediğim şiddete şiddetle karşılık vermek değil zaten. Şiddete hukuksal yoldan, hani adaletle cevap vermek.
Aynı zamanda ülkemizde ve tüm dünya konjektöründe de gerçekten çalışmalar yapılmasına rağmen işte bu kadına şiddetin önlenmesine yönelik yine de hala yeterli değil ve hala sürdürülmesi gereken bir mücadele aslında. Eğitimsel açıdan yani aslında temelden kökten eğitim verilmesi gerekiyor önlenmesi için. Ve bu gibi çalışmaların daha da çoğaltılması gerekiyor. Kesinlikle yeterli değil. Günümüzde bir sürü haber görüyoruz. Yani hala kadına şiddetin devam ettiği konusunda haberler gerçekten çok korkunç yani.
Hı hı.
Eğitimlerin yetersiz olduğunu anladığımız nokta da şu. Bir insan kadına şiddet uyguladıktan sonra nasıl olsa belki de cezai işlem görmem ya da cezai işlem görsem bile yeterli bir cezai işlem olmayacağı için iki gün yatar çıkarım, bir ay yatar çıkarım düşüncesiyle aslında kendisini engelleyecek bir şey olmadığını düşünerek bunları yapıyor. Önüne geçmemiz gereken şeyin bu olması gerekirken biz linç eden kişiye, şiddet gösteren kişiyi linç ederek aslında onların kişiliklerine ve kişisel benliklerine saldırarak suça suçla cevap vermiş oluyoruz.
Kişisel benliklerine saldırma derken aklıma e, dijital ortamda yapılan kadınlara yönelik şiddet geldi.
Ona geçmeden önce daha kapsamlı bir konu çünkü ben şey de demek istedim, eklemek istedim. Çünkü bu sadece bir düşünce değil. Ee, kadınlara karşı hani sadece düşünceyle kalması bile zaten büyük bir problem. Ama direkt bir kadına işte taciz etmeye veya saldırmaya hazırlanan biri bile kadını psikolojik olarak etkileyerek ben zaten sana bir şey yapsam ne olur ki bana? Girerim, geri çıkarım, tekrardan gelirim diye denilen çok fazla video, görsel, duyum o kadar fazla var ki.
Ya bu uzaklaştırma kararları şu anda en önemli mücadele aracı Türkiye'de ve uzaklaştırma kararlarının geçerlilik süreleri çok kısa. Ve bu yetersiz cezalar aslında insanları bu konudan caydıracak yerine teşvik ediyor. Ya bu önemli bir problem ve bu problemin önüne geçmek sadece kanun yoluyla olabilir gibi duruyor.
Aynen, uygulamaya da geçirmesi gerekiyor. Hatta bence dernekler, kuruluşlar yani kuruluyor evet ama kesinlikle yeterli değil. Ülkenin her yerinde yani batı kes- kesimi mesela daha da dikkat ediyor olabilir, daha gelişmiş olabilir ama doğudakiler ya da işte Güneydoğu Anadolu bölgesindekiler ülkenin doğusuna ve dünyanın da daha doğusuna doğru bu tür şiddetler artıyor. E, tabii ki sadece doğuda değil batıda da örneğin, örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde mesela işte Afro-Amerikan kökenleri polislerin neler yaptığını biliyoruz. Her zaman şahit oluyoruz haberlerde de maalesef ki.
Hı hı.
George Floyd olayında duymuşsunuzdur.
Yani bunu bir bölgeye e, adamaktansa aslında evrensel bir problem haline getirmemiz gerekiyor bence en baştan. Hani bu hani sonuçta dünyanın her yerinde oluyor.
Kesinlikle.
Evet, belli bir bölgede daha fazla olabilir ama sonuç olarak kadınlar karşı yönelik şiddet herkesin problemi, evrensel bir problem.
Ben şahsi fikrim bu mücadelede aslında atılacak önemli adımlardan bir tanesi de şu. Şiddet gören ya da şiddet görme tehlikesi olan kadınların gidebilecekleri, kendilerini koruyabilecekleri bir yer olması gerekiyor. Mesela Türkiye'de bu Mor Çatı uygulaması gerçekten e, birçok kadının belki de hayatını kurtardı.
Sığınabilecek.
Ya bu uygulamanın evrenselleşmesi, bu uygulamanın bütün ülkelerde, bütün bölgelerde, bütün şehirlerde, hatta bütün ilçelerde bulunması gerekiyor. Ve bu Mor Çatı'nın aslında içeriği şu. Oraya gelen kadınların kimlik bilgileri, hatta nereden geldikleri bile gizli tutularak kadınlara her türlü bakım, her türlü e, destek sağlanıyor ve bu desteğin aslında sürekli hale gelmesi lazım. Sadece kadınlar özelinde değil, şiddet görme tehlikesi olan ya da öldürülme korkusu içinde olan herkesin kendini koruyabileceği, kendini savunabileceği bir yer olması gerekiyor.
Hatta KADES diye bir uygulama var. İşte herhangi bir şekilde tehdit altında hisseden veya kendini güvende hissetmeyen kadınlar o uygulamada tek bir tuşa basarak yardıma ulaşabiliyorlar kolay bir şekilde.
Bu da çok değerli bir uygulama gerçekten KADES. Çünkü mesela kadın şiddet görüyor ve gerçekten yardıma muhtaç o anda. Arayacak kimsesi yok. Ee, çare arıyor bunu önlemek için ve o anda gerçekten o yardıma ulaşımını kolaylaştıran bir uygulama gerçekten. Ee, çok güzel bir uygulama. Bunun gibi uygulamaların da artırılması gerekiyor kesinlikle. Araç.
KADES, Mor Çatı, polisin kadına yönelik şiddet birimi. Bunlar son yıllarda atılan kadına yönelik şiddete karşı mücadelede atılan önemli adımlar aslında Türkiye'de. Ya bunların da göz önünde bulundurularak Aslında daha net ve daha kesin bir bilinçle cezai ve hukuki yollarla bu sorunun artık bir çözüme ulaştırılması gerektiğini düşünüyorum.
Önemli bir nokta olarak kadının ailedeki rolü ve aile içi şiddete de değinebiliriz mesela. Çünkü hala bazı ülkelerde aile içi şiddete müdahale edilmiyor. Çünkü e, onun yaşanması gerektiğine tarzı bir inanç var. Yani.
Ya ailenin iç işlerine karışmak gibi düşünülüyor ama aslında bir kadının aile içinde şiddet görmesi o ailenin iç işi değil, aslında kanunen suç olan bir şeyin savunulması olmuş oluyor.
Evet, kesinlikle.
Aile içi nasılsa onlar halleder. Yani bu aile içinde kapansın, uzamasın amacıyla hatta başvuranlar bile çok ciddiye alınmıyor. Eğer kadınsa o mahkemeye başvuranların vesaire.
Onun dışında mesela diyelim ki bir kadın kaçırılmışsa ve rahatça kendini mesela bana yardım edin çağrısında bulunamıyorsa şu şekilde bir hareket var. Bunu yaptığı zaman biri size diyor ki ben şiddet görüyorum ve rahatça konuşamıyorum, bana yardım et çağrısı aslında bu ve yaygınlaştırılması gerek. Hala bunu bilmeyenler var. Belki de hani siz karşılaşmışsınızdır ve anlamamışsınızdır da olabilir. Yani o yüzden bilgilendirme yapılmalı bu konu hakkında da.
Yani bu tarz konularda milletimizin bilinçlenmesi, insanlarımızın bunu gerçekten bütün detaylarıyla öğrenmesi toplumsal olarak ülkemize ve milletimize çok şey katacak aslında.
Sadece sözde değil, sözde kalmamalı sadece. Aynı zamanda medyaya da yansıtılmalı. Yani işte ya da dernekler kurulmalı söylediğim gibi işte pankartlar asılmalı, sloganlar asılmalı.
Hı hı.
Yani herkese benimsetilmesi gerekiyor bence bu anlayışında.
Sonuç olarak kadına yönelik şiddet bir suçtur ve buna karşı mücadele evrenseldir.
Kadına yönelik şiddet suçtur.
Kadına yönelik şiddet suçtur.